Selam dostlar, yeni kurulacak koalisyonda mültecileri, göçmenleri neler bekliyor? Selam dostlar, yeni kurulacak olan CDU, CSU ve SPD koalisyonunun sözleşmesinin maddeleri açıklandı. Bu maddelerin mültecileri ilgilendiren kısımlarını sizin için bu videoda özetleyeceğim. Buna geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Öncelikle arkadaşlar, bu koalisyonda bakanlıkların paylaşımı CDU 6, CSU 3 ve SPD 7 bakanlık aldı bu sözleşmenin anlaşmasına göre. Bundan sonra aile birleşimi önemli bir madde askıya alındı. Mülteciler için aile birleşimi askıya alındı ama bütün mülteciler için değil arkadaşlar. Veya normal yasal yollarla gelen göçmenler için değil bu aile birleşimi. Sadece ikincil koruma alan kişiler aile birleşimi artık yapamayacak. Normal buraya gelip normal 3 yıllık oturumunuzu alıp mülteci oturumunu aldığınızda bu sizin için önemli bir madde değil. Ama buraya gelip mülteci statüsünde bir oturum hakkı elde etmeyen ama ikincil koruma, yani Subsidiärer Schutz denilen bir oturum, bir yıllık oturumu elde ettiğinizde aile birleşimi yapamayacaksınız arkadaşlar. Onun dışında Bürgergeld SPD'nin yani vatandaşlık parası kaldırılacak. Bunun yerine Grundsicherung denilen temel güvenlik diye bir tane ismi farklı ve miktarı da biraz daha aşağıya çekilecek olan bir sosyal yardım sistemi getirilecek. Bunu daha önce sizinle konuşmuştuk. Yine özet geçmek gerekirse bu yeni gelen yardım, sosyal yardım biraz daha sıkılaştırılacak. Bürgergeld'de 30 bine kadar para biriktirme imkanınız vardı. Yani hesabınızda 30 bin lira bir para varsa bile sosyal yardım alabiliyordunuz. Ama bu yeni sistemle 10 bin liranın üstünde paranız varsa, yani 10 bin euronun üstünde paranız varsa siz sosyal yardım hakkını elde edemiyorsunuz. Bunun dışında işe gönderme, sıkılaştırma, zorlama sistemleri de arttırılacaktır ve sürekli iş başvurularını reddeden, sebepsiz yere itiraz eden, gitmeyen kişilerin sosyal yardımları kesilecek. Öncelikle kademeli kademeli %10, %30 ve sonrasında tamamen bu yardımlar kesileceği söyleniyor arkadaşlar. Bunun dışında geldiğim ilk günden beri itiraz ettiğim plus yani artı, yani daha lüks mülteciler olarak adlandırılan Ukraynalı mültecilere verilen ayrıcalıklar geri çekilecek. Çünkü onlar düşündü ki biz Ukraynalılara bu direkt oturum hakkını verelim. Direkt Bürgergeld vatandaşlık parasını alabilsinler ve bunlar diğer işte Suriyeli, Afgan, Türkiye'li ya da diğer ülkelerden gelen mülteciler gibi değiller. Bunlar bizim kuzenlerimiz, bunlar bizim akrabalarımız. Bunlar çalışacak ve ülkeye faydası olacak insanlar dediler. Ama maalesef istatistiklere göre bu Ukraynalıların sadece %27'si şu an sadece %27'si çalışıyor. Geri kalanlar Bürgergeld, vatandaşlık parası alıyor arkadaşlar. Bunun dışında güvensiz ülkelerden uçakla mülteciler getiriliyor. Yakın dönemde de Afganistan'dan bir uçak getirildi. 120-130 civarında bir mülteci getirildi. Bu sistemin bir kotası vardı. Bu kotaya kadar insanlar güvensiz ülkelerden uçakla Almanya'ya getiriliyordu. Bu sistem artık tamamen kaldırılacak arkadaşlar. Bunun dışında turbo vatandaşlık denilen, yani 3 yılda C1 düzeyinde, ileri düzeyde bir entegrasyonunuz varsa, bir işiniz varsa ve Almanya'ya faydalı olduğunuzu, Almanya'ya yük olmadığınızı ispatladığınızda direkt vatandaş olabiliyordunuz. İşte bu maddeyi kaldıracaklar arkadaşlar. Bu Alman vatandaşlığının değersizleştirildiğini düşündükleri için bu madde kaldırılacak ama 5 yıl içinde insanlar vatandaşlık için başvuru yapabilecekler. Bu bahsettiğimiz maddeleri şöyle ifade edeyim. Daha koalisyon kurulmadı. Koalisyon kurulacak. Bu maddeler önce Bundestag'da oylamaya sunulacak. Ondan sonra Eyaletler Meclisi'nde oylamaya sunulacak. Bu ikisinden geçerse Cumhurbaşkanı'na sunulacak. Cumhurbaşkanı da hemen imzalamak zorunda değil ama hemen imzaladığını düşünürsek bile 3 ay sonra bunlar yürürlüğe girecek. Yani yarın bile bu maddeler Bundestag'da oylamaya sunulsa bir seneyi, 1,5 seneyi bulabilecek bir zamandan bahsediyoruz. Bunun için eski kanunlardan yararlanma haklarınız varsa bunun için acele edin ve işinizi sonraya bırakmayın arkadaşlar. Yeni, güncel, sizi ilgilendiren, size kolaylık sağlayabilecek yasalar ya da öncesinde sizin işinizi zorlaştıracak, öncesinde size haber vermeye, bu haberleri size bildirmeye devam edeceğiz. Dediğim gibi eğer bu eski kanunlardan faydalanabiliyorsanız şimdiden başvurularınızı yapın, yarına bırakmayın. Çünkü işler hiç de mülteciler için güzel bir yola gitmiyor. Her ne kadar Almanya'nın işçiye ihtiyacı varsa da, her ne kadar başka ülkelerle işçi alabilmek için sözleşmeler yapsa da maalesef vatandaşlar mültecileri Almanya'nın sırtında bir yükten başka hiçbir şey olarak görmüyorlar. Onları gerçek hayata yerleştirmek, onları Almanya'ya kazandırmak yerine direkt gönderilmesini talep ediyorlar. Bugünün politikası bu şekilde işlediği için yeni hükümet de bunlara bir kolaylık sağlamayı göze alamıyor. Bununla ilgili yeni gelişmeler olursa size tekrardan buradan, bu kanaldan bilgi vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.